Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Psikiyatrist doçent doktor Nusret Kaya hayatını kaybetti. Türkiye'yi rüya analizleri ile tanıştıran bilim insanı psikiyatrist doçent doktor Nusret Kaya İstanbul'da yaşamını yitirdi. Kaya, özgür ve özgün alt beyinli bireyler olmak için son on beş yıldır adına kuyruk bilimi dediği beyin ve uzantısı omuriliğin incelenmesi gerektiğini vurguluyordu. Rüya analizleri üzerine çalışan bilim insanı psikiyatrist doçent doktor Nusret Kaya İstanbul'da hayatını kaybetti. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında A B D'de uyku bozuklukları ve rüya analizleri üzerine iki yıl master yapmış ve bilimsel teşvik ödülü kazanmış emekli tabip albay Nusret Kaya, GATA'da psikiyatrist olarak çalıştıktan sonra meslek hayatının son kırk yılında danışanlarına kendi adını taşıyan Nusretiyen rüya analizi ağırlıklı tedavi uyguluyordu. Doçent Doktor Nusret Kaya, psikoloji literatürüne alt beyin, üst beyin, kuyruk psikolojik virüs, megabayt gibi kavramları katarak bilimin daha anlaşılır olması için emek verdi. Kendisine başvuranlara hasta yerine danışan demeyi seçen Kaya, rüyaların tabir, yorum, tefsirini değil, bilimsel olarak analizini yaptı. Psikiyatrist Nusret Kaya, özgür ve özgün alt beyinli bireyler olmak için son on beş yıldır adına kuyruk bilimi dediği beyin ve uzantısı omuriliğin incelenmesi gerektiğini vurguluyordu. Psikoestetik yani şeklin ötesindeki güzellik felsefesine ve evrensel eşitliğe kuyruk bilimi ile geçilebileceğini ve bu bilimin geleceğin bilimi olduğunu savunan Nusret Kaya'nın P V T, Psikolojik Virüslerden Temizlenme, İyileşme Kitabı, Psikoestetik, Evrensel Eşit, Kuyruklu Canlı, Ölümsüzlük, Rüya Çığlıkları, Rüya Satrancı, Rüyalarla İyileşme, İçteki Benle Barışmak, Psikosiyaset gibi yirmiyi aşkın eseri bulunuyordu. Bizler de Sayın Psikiyatrist Doçent Doktor Nusret Kaya'ya Allah'tan rahmet diliyoruz, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olur ve bildirim zilini açar beğenirseniz memnun oluruz. Yayınımızı izlediğiniz için herkese teşekkür ediyoruz. Sağ olun.